İlkim. El sallar mısın? Evet. Hadi. Hadi anneciğim. Buradan da ben çıkıyorum. Hadi. Nereden kayalım?
Bu.
O hangi renk anneciğim?
Abi iki.
Yeşil.
İki.
Hadi anneciğim. Yavaş.
Ha? Ya.
İlkim neredeymiş? Geleyim mi ben de? Tamam, bekle anneciğim. Geliyorum. C. Tamam anneciğim, başka binelim mi?
Ha? Bu.
Hayır hayır.
Anne.
İlkim. İlkim bak İlkim. Bak ne göstereceğim. Gel anneciğim. Gel.
Ay.
Buna binelim mi? Buna mı binmek istiyorsun? Tamam.
Anne.
Efendim. İlkim az bakar mısın? Az dur, gölge dinlenelim. Sen kaç yaşındasın?
Üç.
Üç mü yaşındasın?
Üç.
Tamam. Ben de geliyorum. Geliyorum ve geldim. Dışarı dışarı dışarı. Şimdi buradan kayalım mı ikimiz? Buradan. Bu hangi renk? Ne hangi renk? I değil, sarı. Evet.
Ya abi.
Tamam hadi. Yavaş anneciğim.
Ha? Ya. Ya.
Hadi.
Ya.
Ben de geliyorum. Ve geldim.